Kokop Games'lerden herkese merhaba arkadaşlar. Assassin's Creed'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tabancamız ve Wooden Blade'imiz olduydu. Wooden Blade. İşte gördüğünüz gibi. Ve tabanca. Şuradan bir çıkalım. Tabanca. Sağ tıka basılı tutunca çıkarıyorduk. Şimdi yardıracağız. Yeni göreve. Hop atlayalım. Lan ama ne vuruyorsun? Siktir git orospu. Ya of, şimdi bunlar peşimize takıldı of ya. Sizden mi uğraşacağım oğlum? Kaçak anasını. Yardır kardeş. Yardır. Kurtuldum mu la? Kurtuldum galiba. Göreve ne kadar kaldı la? Şurada. Bir işaretleyek. Bir yüz metre falan var. Gidek alak. Alak mı? Gidek yapak. Şuradaki animus şeyi mi la? He, şunu alak. Ne yaptın hayvan? Öküz. Dana. Ne yaptın? Koşalım. Görev buradaymış. Selam kardeş, nasılsın?
Good morning, Duncan. Just over here.
Gel de akıl sana göstereceğim bak. Bu gerizekalı yüzünden az daha yakalanacaktık. Bunlar bizim ismimiz e, Duncan olarak biliyor. Bu gerizekalı bize Edward dedi.
Oh, that's the merchant who sailed me here. Out of caution, I gave him a false name.
Ah, well done.
Kandırdık gerizekalıyı.
Later.
Allah'ın malı.
Very punctual, Duncan. This way.
Geçtim. Hiç uğraşamam.
Such a fuss over one man. Is the observatory really
Şimdi şu salağı koruyacağız. Şunu önce takip edeceğiz.
It's in The observatory was a precursor race.
Sonra işte şu salağı koruyacağız. Bu kadar basit bir görev işte la. La.
Its worth is without measure.
La.
precursor race?
Daha yeni yaptığım kulaklık takanlara bir işkence olmuş olabilir.
One of your early letters mentioned a desire to kill
Evet. Kulaklık takanlara işkence. İşimiz bu.
carry out this contract your kind.
Her neyse. Şimdi asaslar bize saldıracak. Biz onlara saldıracağız.
No. Too many.
Hatta şöyle çatılarda dolaşırken görebilirsiniz de şu değil.
A pity.
Hasiktir, mavi olarak gözüküyor bu.
How much you the blood vial will see that job.
Ha doğru, şu an bunlar bizden olarak gözüküyorlar tabi.
Here.
I don't like this route,
İpne bunlar.
Something is wrong.
Zibidi la bunlar.
I feel it too. Do not let him
Burada bir yerde asaslar olacak ama.
whatever cost.
Teyze ne yapıyorsun sen orada ya? Lan ne oldu? Asaslar geldi işte. Haydi saldır asasları oğlum. Assassins. Kanka gel açık. Ama vurma işte. Var mı la? Al al ipne. Ben böyle sürekli basarım. Sen bana öldün oğlum, sen gel buraya. Gel gel gel. Ağzına böyle dayarım işte ipne. Şunları bir öldürek. Lan. Geber hayvan, bir dur, bir şey yapacağım. Bizim adamı öldürüyorlar. La bir durun la Allah'ım ya. Al. Götür. Buna yetişmiyor, biraz yaklaşam. Ha amına kodum. Sıra sende, dur dur dur. Sen de böyle ölürsün işte. Bu gitti. Başka ne kaldı? Ha bir de şurada biri var. Hoba. Ağzına sıçarım öyle. Ben geldim. E. Ya benim. Lan bizim adam gidiyor. Çekil lan. Oo, süper geçirdi. Hop. Selamünaleyküm kardeş. Ben niye buralara gidiyorum lan? Boynum akıyor nasıl satayım. Uf asaslar. Hadi saldır lan. Lan ne yaptın amık? Bizim adam deli çıkacak. Bakın deli çıktı. Oo, iyi geçirdi kafasına. Şimdi bu malı yakalayacağız. Hadi yakalayalım. Kaçma lan amına kodum. Amına taşaklarını sürttüm. Öldüreceğim oğlum seni. Şimdi koşarken ee, tam bunun yanına geldik ya, shift'e basarsak herifin üstüne atlıyor. Ya da böyle çok eğer yakalayamazsak, çok uzun durursa ne yaptın lan? Ee, sonunda e, herifi böyle birebir dövüyoruz. Bir dövüş maçına giriyoruz herifle. Ondan sonra orada öldürüyoruz. Öldürmüyoruz. Dövüyoruz. Ondan sonra adamın yanına götürüyoruz. O hizmet ettiğimiz adam yanına.
Evlerin üstünde. Haydi gidelim kardeş. Yakalayacağım ama ben seni, dur. Göt dur. Aha hadi. Hadi. Hadi lan. Bekle oğlum. Ağzına sıçacağım senin. Dur la dur la. Oha hayvan itti beni. Oğlum ağzını kırarım bak. Ağzını kırarım. Oyun bir kasıyor mu? Harbi oyuna bir şeyler oluyor. Neyse. Ağzını kırarım oğlum. Kaçma gel buraya. Ne oldu? Lan yemişim gel. Gel. Ne yapıyorsun? Hadi. Gel. Al. Al bunu da. Bunu da al. Bunu da hop hop. Ağzına korun böyle. İple seni. Ağzına vururum. Adam olacaksın oğlum.
We'll see him to the prisons, Grandmaster. Double the watch.
Ben adam böyle öldürürüm.
Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents. See, we set on all sides by our enemies.
Konuşma la.
Must be more cautious.
Zibidik. Tek bildiğin konuşmak.
I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England. By all means, Captain, speed and fortune to you. With luck, I return myself a governor.
Hadi hadi git git.
With my idiot king's blessing.
Hadi git hadi.
Adios.
Hadi Allah belanı vermesin git lan.
To Mister Walpole, I consider this the first long-term investment.
U para ver ver ver.
Gracias.
Ver. Açıkla ver la.
Obliged. I would like you to be present for the call around me.
Lan bir kese olur mu? Ver işte.
Yes, sir.
Bir. Allah belanı versin. Hmm, yüzde doksan. Uuu bin lira. Bin lira olmadı. Bin T L verdi. T L de olmaz dur. Bin R. Bunun param birimi R. R diyeyim işte. Bin R verdi. Ne kadar uzakla bura? Bir haritadan bakan mı acaba? Lan oğlum merdivene zıplayacaktın hayvan. Ne yapıyorsun? Gel. Neyse haritadan bakak. Uf, çok uzak. Ama şuraya ışınlanalım. C T R'de basıp sonra Enter'e basıp açtığımız yerlere ışınlanabiliyoruz. Daha yeni yaptığım gibi.
Hop geldik. Şimdi aşağı atlayalım. Ondan sonra görevi yardıralım. İşte görev orada.
Right, don't you think?
God sink me for this pittance. One thousand reals for those maps. That's what? A hundred pound at most. How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
Anne bak hadi. Hadi hadi geç.
You ever, um, you ever worked on a plantation before?
Hadi geç hadi.
You know what I'm thinking? I'd like to see this observatory the governor
Ben burada susacağım abi ya.
He said it were like a device that could follow people around and show where they were.
<laughs> A ludicrous idea. Imagine my wife with such an advantage over me.
And imagine what a thing like that'd be worth. Sell that to the right person and I'd be the richest pirate.
Gidiyorum ben. Şimdi arkadaşlar gizli gizli gidip bir herifi öldürüp onun anahtarı alıp bir yere girmemiz gerekiyor.
Catch you up, Bonnet.
Ondan sonra zaten bizim etmez olduğumuzu öğrenip bizi yakalayacaklar.
In private.
Ondan sonra bir gemimiz olacak. Öyle böyle hoba olacak. Şimdi gizlice sağ altta gördüğünüz gibi görevlerimiz var. Böyle gizlice giderken az sonra herifi öldüreceğim gibi üç kişi öldüre, öldürürsem o görevi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi bire üç oldu. Şu herifi de soyam. İşte otların arasında herifi, herifi öldürüp otların içine koyarsak öyle oluyor. Ama sanırım böyle olmuyor, böyle boğarak. Evet, böyle boğarak olmuyor. Boğarak sakın hiç denemeyin. Bunu vurursam kötü olur. Arkasından gelebilir miyim? Hop. Bu da iki oldu. Bunda bir şey olmaz ama gene de öldüreyim. Öl! Aa, sandık. Orada biri var. Acaba şunun içine girince oluyor muydu? Olmuyormuş. Kötü oldu.
Gördüğünüz gibi yapacağımız görevler var. Stay, e, stay out of combat diye bir tane görev varmış. Acaba ne o? Onu bilmiyorum. Belki de combat yapmaktır ya da tabancayla combat yapmaktır. Bilmiyorum onu. Deneriz. Onu direkt öldürem. Diğerini de otların içinde öldüreyim. Kardeş gel. Heh, bu da oldu, tamam. Şimdi o yeşilli yere gidebiliriz. E'ye basalım. Hop, herif orada. Ya biliyoruz oğlum, geç. Hemen görev için bir combat yapayım. Belki görevde combat yapmamı istemişler ama biraz mantıksızlık geliyor. Kesin böyle bir şey yok. Anahtarı al lan. Gel lan buraya. Ama anahtarı alacaktım ben, sen ne artist yapıyorsun? Seni öldüreceğim oğlum, altını ağzına vereceğim. Tamamdır. Şimdi açacağımız yere gitmemiz lazım. Bir de şey diye deneyelim, silahla combat yapmayı. Ana satayım, vuramadım. Oğlum bu da ölmedi. Olmuyor ama. Lan ne vuruyorsun? Oç. Gerçi vurmadın lan, yere düşürdün. Ama niye yapıyorsun? Hemen şuradan mermiyi dolduram. F'ye basıp seni ta ağzına sıçacağım. Ölmedi. Neyse ya. Mermisini de dolduralım. Acaba ne demeye geliyor? Ya oğlum bir git. Ne yapacaksın? Al. Al. Al bakalım. Ağzına sıçarım öyle. İpne seni. Ağzına sıçarım senin de.
Yakalandık. Yukarı çıkayım da bunlar da gelsin. Hem yukarıdaki adamı da vururuz. Hadi bay kardeş. Sen gittin. Uf, vurdu piç. Gel bakalım. Hop hop. Seni aşağı atarım. Sana da böyle bir tane koyarım. Ağaçlardan gidek. Bunlardan kurtuluş yok. Ağaçlar iyidir. Ağaç yok mu la başka? Ha, şurada bir tane var. Tamam da istediğimiz yere geldik. Ne olmuş la burada? Hadi e. Ne yaptın lan? E oğlum e. Çok kötü şeyler olmuş burada. Ağızlarına o ağızlarına vermişler. Ne yaptınız oğlum siz? Bir de bana vuruyorlar ha. Evet arkadaşlar, ismimizin Edward olduğunu ve bizim bir hain olduğumuzu ya da korsan olduğumuzu öğrendiler ve bizi bastılar.
What is your true name, Rogue?
Önce tuzağa düşürdüler tabi.
It's, uh... Captain Rien qu'un pauvre paysan.
Bu iş kötü oldu.
Where is the sailor? Set him free.
I had nothing to do with that. Much as I wish I did.
Take him to the ports. Send him to Sevilla with the treasure, please.
Oh, wait now! I delivered your treasures divine!
Şimdi bizi gemilerine götürüyorlar.
Deal yes.
Orada başka esirler var.
Robbed us of Duncan Walpole.
O, e, o gemiden kaçıp sonra eserleri eser değil, esir. Heh. Aa, yüzde doksan. Ha. E, bizim gibi esirleri toplayıp kendimize tayfa yapacağız. Bu arada geçmişi görüyor.
A despicable display.
Bu bizim karımız mı sevgilimiz mi ne?
Tosspot is a ruined man.
Bu konuşunda o karının babası.
For life on land, much less at sea.
İşte o esirleri toplayarak tayfa yapacağız.
Father!
O tayfayla da gemiye işte adam yapacağız.
Come, love. Up we go.
Oradan sonra bir tane gemi kaçıracağız. Süper şeyler olacak.
I hope it's so.
You believe me?
Oyun gerçekten güzeldi. Sonra güzel değil.
See me.
Sonunu anlatmayacağım.
There on the deck of a ship that's sliding into port. And there I am, a man of quality.
Sonunu siz kendiniz görürsünüz.
Spilling from my pockets like drops of rain. I can see it.
Evet, şimdi normal zamana geri döndük. Döndük. Heh. Şimdi şu altı tapları demirler var ya. Onu iki tane kaslı herifin dibine koyarsan ne olur? Az sonra olacaklar olur. Tutarlar. Ben de boşluğa basarım. Ve hoba. Kırıldı. Ya bu mallıktır. Ama sadece yumruklarımız var. Aa, burada da üç tane herifi gizli öldürürsek görevi yüzde yüz yapabiliriz. Lan ne yaptım?
Now what's your plan, mate?
Nasıl gizli öldürebiliriz? Aa, bunu gizli öldüremem. O, ona bizim herif daldı. Buradan gidecek bir yol yok. Buradan var. Ha şöyle yapabilirim. Buraya gelip buna ıslık çalıp yanıma çağırabilirim. Sonra da ağzına sıçabilirim. Bu şekilde. Tamam, ilk adam öldü. Şimdi ikinci ve üçüncüyü öldürmeye çalışalım. Hadi çalışalım. Aa, gördü ya.
Unlucky lad.
Güzel dövdüm. Bunu da dövdük. Bu zenci iyi iş yapıyor yalnız ha. Bak bu arada geminin ikinci kaptanı olacak bu.
The sea
Sanırım öyle deniyor. Evet, ikinci kaptan. Kılıçlarımızı aldık. Silahlarımızı.
Hey, take what you need.
Voodoo meleklerimizi. Ve bir tane de zırh. Canımız azıcık daha yükseldi. Zırh daha güzel gösterdi.
Prisoners held on this ship.
Şimdi yukarı çıkacağız. Esirleri kurtaracağız. Gizli gizli adam öldürme tabi devam.
So that's the idea. Free what men we can, and find a fast ship to flee in.
Şu herifi mesela gizlice öldürebilirim. Olursa. İşte kardeş gel ıslık çalıyorum gel. Lan olmadı. Yok la oldu tamam. Sanırım biz bir gemiyi alacağız. Hangi gemiyi alacağımızı bilmiyorum. Ya bunu alacağız. Ya da başka bir gemi alacağız. Şu gemi tanıdık geliyor. Ha, kendi gemimiz olarak bence bunu alacağız. Ya ben öyle hatırlıyorum. Herkesin anasını ağlattım yalnız. Hop kardeş sen bana bir şey mi yapıyorsun? Şu şekilde de yukarı çıkıyoruz. Şu şekilde şunu öldürüyoruz. Şu şekilde de aşağı iniyoruz.
Şuradaki herifi nasıl gizlice öldürebilirim? Şöyle buraya dayanılmıyor. Ee,
There's a catch to this favor.
e, oha.
You're sailing with me.
Şunları kurtaracağım diye E'ye bastım. Nasıl kastı öyle? Oha, bir F P S iki F P S ne oluyor lan?
For this, mate.
Çok düştü oğlum. Yüksel açık. Abi şu Fraps'tan iyi bir tane şey lazım bana. Ha, yükseldi açık. Ha tamam, yükseldi. Seni öldüreyim kardeş. Hadi sağ uğurlar olsun. Seni bir de aşağı atayım. Sana gıcık oldum ben. Gizlice öldürmemiz gereken bir kişi kaldı. Onu da öldürürüz. Sorun yok. Şuradan şuraya bir gidelim. Buradan şu tarafa gidelim. Buradan aşağı mı insek? Buradan aşağı inelim. Şu iplerden inelim. Halat mı ip ne? Bunları gizli öldürebilir miyim? Ne yapıyorsun oğlum, dur ya. Şunu aşağı atabilirim. Aynen. Gel kardeş. Bu gitti. Şuna da belki gizli, gizlice öldürebilirim. Bir deneyeyim. Evet, buraya dayanılabiliyor. Dayan. Isıt çal. Gel kardeş gel. Bir şey yok bak gel. Gel, parti veriyoruz bak gel. Bak gelmezse partiyi kaçıracaksın. Gelsene lan. Görme. Görme. Oç görme. Allah. Oo, vurdu piç. Sen kime vurduğunu biliyor musun oğlum? Oğlum bunlar vuruyor lan. Ne vuruyorsunuz lan? Allah. İyi vuruyorlar yalnız ha. Öldüreceğim lan sizi. Aha, ikisi yan yana gelmişken bıçaklayayım şunları. Hoppa gitti. Bunları da kurtaralım. Lan biz iki kişi şunu kırdık. Siz üç kişisiniz. Nasıl kıramadınız lan? Allah belanızı vermesin sizin ya. Tup size. Hadi gidelim. Yardır kardeş. Geminin arkasına hop. Oba.